Aşçısı olmayan bir Mugiwara tayfasını bir düşünün. Veya Zoro'nun rekabet edebilip kavga edeceği bir nakaması yok. Veya Nami'yi kurtarıp azgınlık yapan biri olmayacak. Ben düşünemiyorum, Oda da düşünememiş. Ondan Sanji'yi serinin en önemli karakterlerinden biri olarak baştan beri çizmiş. Başta Zoro ile kafa kafa gibi duran Sanji güç olarak biraz arkada kalmış gibi gözükse de Monster Trio'nun önemli üyesi olduğunu hep gösteriyor aslında. Ve ben de bu karakter ile ilgili birkaç bilgi toplayayım derken fark ettim ki baya bir bilgi çıktı ve şu an hepsini size sunuyorum. Kanalın büyümesi için abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. bir. Adı. Vinsmoke'lardan olan Sanji, dört kardeşten üçüncüsü olduğu için de adı Sanji aslında. San, Japonca üç demek, Ji de isme eklenen bir ektir. Bu arada Sanji de saat üçte verilen bir yemeğe de denilir. iki. Naruto. Aslında Eiichiro Oda adını başta Naruto olarak belirlemişti ama aynı anda sevdiğimiz Naruto serisi çıkınca böyle önemli bir karaktere başka bir animenin baş karakter ismini vermeyi editörler karşı çıkmış ve bu durumu değiştirmişler. İyi ki de değiştirmişler. üç. Doğum günü. üçüncü ayın ikisinde doğan Sanji serinin başında on dokuz yaşındayken timeskip'ten sonra yirmi bir yaşına giriyor. Unutmamak lazım ki yaş tanımıyor Sanji. on sekizi doldurmamıştan pudinge otuzu geçmiş Violet'e kadar nefes alsın yeter mantığıyla neredeyse bütün kadınlara sarkıyor. Ve hep yani kendisinden daha büyüklerine bile. dört. Kan grubu. Sanji'nin kan grubu S R H minus. beş. Sigara markaları. Sigara bağımlısı olan Sanji'nin neredeyse her fırsatta tüttürdüğünü biliyoruz. İçtiği markalar ise King Round ve Parliament. Şaka şaka tamam. Def diye bir marka. Bu iki marka da One Piece evreninde yaygın bir markadır. altı. Hastalanma. Bu kadar sigara içmesine rağmen hiç hastalanmadığını biliyor muydunuz? Büyük ihtimal sağlıklı beslenmeden gelen bir şeydir. yedi. Lollipopçu Sanji. Amerika'da her boku sansürlediğini bilmeyen yoktur herhalde. Biliyor muydunuz oradaki One Piece'i yayınlayan firma Sanji'nin ağzına sigara yerine full time lollipop'u yerleştirmiş. Hani ne bileyim, karizmayı da çizmenin bir adabı vardır. Neyse, Amerika'da One Piece kısa ömürlü olduğunu da tahmin etmek güç değil bence. sekiz. Sol gözü. Sanji'nin timeskip'ten önce sol gözü hiçbir zaman gözükmedi. Mangada bir kez gözüken sol gözün üstüne de konuşma yazısı yapıştırmış Eiichiro Oda. Yani büyük ihtimal Oda Sanji'nin gözüyle bir şey planlıyordu. Ama vazgeçti. Benim şöyle bir tahminim var bu olayla ilgili. Oda baştan beri gözle ilgili bir olay düşünüyordu. Ama sonra senaryoyu değiştirip sonra da kapalı göz olayını ekledi. Sanji'nin gözünü de bize gösterdi.
dokuz. Gizli hayranı. Zoro demişken Zoro'nun gizlicene Sanji'nin eti nasıl kestiğini izlediğini biliyor muydunuz? Büyük ihtimal bıçakla kesiş tarzını analiz ediyordur. on. Girdiğinde onay alınmayan kişi. Zoro'yu bağlayan bir bilgi daha. Sanji Mugiwara'larda giriş yapan ama Zoro'dan bir nevi onay alınmayan tek üyedir. Belki bu sahne olsaydı araları başka olabilirdi, bilinmez. Zoro'nun bu arada nefret ettiği başka bir yan ise kadınlara olan yavşamasıdır. on bir. Böcek korkusu. Böcek ve örümcekten aşırı korkuyor ve üstüne çok da iğreniyor. Naruto'daki Shino'ya karşı bir dövüşünü çok merak ediyordum aslında. on iki. Eiichiro Oda'nın imzası. Sanji'nin kaşı Eiichiro Oda'nın imzasından alındığını da buradan söyleyeyim size. Oda'nın O'sundan alınmış o kaş çok hoş ve ince bir detay. on üç. Jeff'in ölme korkusu. Bildiğimiz üzere manevi babası Jeff'e çok düşkündür Sanji. Onun için hatta hayatını Whole Cake'de hiçe saymıştı. En büyük korkusu da Jeff'in ölmesi. Hatta ondan dolayı Luffy'nin teklifini kabul ederken de bayağı bir düşünüyordu. on dört. Vinsmoke soyadı. Vinsmoke soyadı aslında çok basit düşünülerek verilmiş bir soyadı. Vin şarapken smoke da duman. Yani Sanji'ye bakarsak da aklımıza gelecek iki şeydir yani. on beş. Kadın saykosu. Kadınlara bir bakış atarak onların bedenini direkt söyleyebiliyor. Nasıl bir sapıksa artık hemen bakıp aa senin bedenin doksan altmış doksandır diye doğru bedeni söyleyebiliyor. Aslında fena bir yetenek değil bence. on altı. Sanji DiCaprio. Zamanında DiCaprio'dan alınmış diye çok söylenti olsa da aslında Reservoir Dog filmindeki mister Pink'ten alınmıştır Sanji. Hatta bunu o da kendisi onaylamıştı. on yedi. Ellerini kullanmak. Bildiğimiz üzere Sanji aslında sadece ayaklarıyla dövüşüyor, sebebini de demişti çokça. Ama iki kere ellerini kullanıyor. Birincisi Whiskey Peak'te Bloody Sunday yani namı diğer Nico Robin'e tabanca çekiyor. Tamam, orada bir dövüş sahnesi yok ama eliyle bir hareket yapıyor. İkincisi de Cipher Pol yediden aşçı Vance ile savaşırken spagettileri bıçaklarıyla kesiyor. on sekiz. Pokemon'dan Brock. Şaşırtıcı bir bilgi daha vereyim. Sanji Brock'tan ilham alınarak çizilmiş bir karakterdir aslında. Hani şu herkese sarkan ve yancı bir karakter var ya. Ne bileyim, kim beklerdi Oda'nın Pokemon'dan ilham alacağını. Neyse, on dokuz. Tekme gücü. Bir üniversiteli gencin yaptığı hesaba göre Sanji'nin tekme gücü tamı tamına beş bin beş yüz yetmiş bir kilo olarak belirlenmiş. Bu tekme gücü Bon Curry'e attığı tekme. Yani ondan sonra baya bir zaman geçtiğini hesaplarsak şimdiki gücünü tahmin edemeyiz yani. yirmi.
Koşu yarışması. Oda'ya zamanında bir hayranı sormuş ki eğer Mugiwara'ların arasında bir koşu yarışması olsa Sanji bu yarışmayı kaçıncı olarak bitirir? Eiichiro Oda'nın cevabı ise Sanji ikinci olarak bu yarışmayı bitirirmiş. Birinci de Luffy zaten. Arkadaşlar, Sanji hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve bu tarz videoları daha mı uzun yapayım? Bu konuda da ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz daha fazla video yapmayı planlıyorum. İstek varsa da yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.